Bir canda iki ten, gül annem, goncası ben, dağ gibi sığındığım sensin annem, sen. Masum bakışlı çocuk, gözleri boncuk, sen şefkat çiçeği, gül dalında tomurcuk. Anne dedi, anne ne demekse, görmedik ki beyim, görmedik işte. Annesiz bebek, bir kez anne dememek. Bilmem ki beyim, iyi ki doğdun ne demek. Beyim, görmedik baş koyacak diz. Çilenin emzirdiği çocuklarız biz. Sarılırken çocuklar anasına, anamız ağladı usta, anasızlıktan yana. Yığınla çadır, bunca çığlık, analar ağlıyor, ağlama çocuk. Ekmekçi çocuk, ağlıyor anası, zavallı kedicik, kalmadı maması.
Lori, lori, berhem lori.
Şikayetçi çocuk, al sana dilekçe, kuş uçmaz sokak, her hane bir hücre.
Lori, dert kırano dayı kori.
Yerde kan damlası, barut yüklü bulut. Barışın çocukları, umut dedi, umut. Bilmece bu, gökte barut kokusu, yerde çadırlar, bilmem ki çocuklar, analar niçin ağlar?
Ey sevgili, çile yakışmış dedin de, evet, çilenin emzirdiği çocuklarız neticede.
Ver hekim o çareçiye
Biri uyusun da büyüsün ninnisiyle, diğeri bir lokma ekmek için cennete. Çocuk dedin de, beyim, çocuk işte.
Lori, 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 berhem lori.
Evet, insan hakları güya. Hadi gül oyna, koşun dünya çocukları, mutluluk şarkısıyla.
Rano dayı kori.
Düştü gurbete yolumuz, kimi oğul, kimi kız. Bayım, biz bozkırın çocuğuyuz.
Lori, lori, berhem lori.
Yetim kalmasın babadan, aman Allah'ım, aman, çocuklar, hepinize selam.
Lori, dert kırano.
Şair Mehmet Seydiyaroğlu.